İyi günler sevgili seyirciler. KÜSAD ve Samsun'un Nabzı aracılığıyla sizlere Engelsizsiniz programından sesleniyorum. Bugünkü konuklarımdan birisi ilk yarıyı bitirdik. Sinan Sallabaş'tı. İkinci yarıda yine yeni bir konuk ve sikleti benden biraz ağır ama bir şeyler yapacağız artık, ne yapalım bilmiyorum.
Her zaman.
Şeyden. Şimdi karşımızda Samsun Üniversitesi İletişim Tasarım Yönetimi bölümünde okuyor.
Evet.
Okuyor kendisi. Adı neydi adın?
Yiğit Tüysüz.
Yiğit Tüysüz. Ne güzel bir isim ya. Yiğit Tüysüz, sanki böyle böyle aradan geçer giderim ben. Der gibi.
Teşekkürler.
Evet, Yiğit Tüysüz'ü tanıyoruz. Neler söylersin kendi hakkında?
Kendim hakkında ne söylerim? Şöyle başlayayım. Ben İstanbul doğumluyum. Aslında buralı değilim.
Evet.
6 sene önce buraya taşındık. Samsun Üniversitesi'nde okuyorum. İletişim Tasarımı Yönetimi okuyorum. Geçtiğimiz günlerde 20 yaşına girdim.
20 yaş.
Evet.
Ne kadar küçük değil mi? Bana göre bakınca.
Uğraştığım farklı şeyler var. Projelerim var, üniversite aracılığıyla yaptığım.
Evet.
Yaşadığım bir sağlık sorunu var. Bununla birlikte getirdiğim bazı şeyler var. Genel manada bunları söyleyebilirim.
Yaşadığın sağlık sorunları ne zaman başladı?
Ben 4,5 yaşındayken.
Bunun bir tedavisi var mı? Yapıyor musun?
Şu an yok.
Fizik tedavi falan.
Fizik tedaviye gidiyorum. Ama şu an net bir tedavisi yok. Yani tamamen geçirecek bir şey yok.
Hı hı. Benim gibi yani. Hayatın bu zorlu döneminde bu süreci geçerken neler etkiledi seni?
Aslında bana bir yerden sonra isyan etmenin anlamsız olduğunu gösterdi. Çünkü ne kadar isyan etsem de bu değişmeyecek.
Evet.
Bunu bildiğim için küçük yaşta okumaya, yazmaya, merak etmeye, yöneldim diyebilirim.
Evet.
Bu sebeple şu an bir kitap yazıyorum. Onunla uğraşıyorum.
Evet.
Eğer istediğim gibi giderse önümüzdeki sene o kitabı yayınlayacağım.
Önümüzdeki sene.
Evet.
O kadar uzun sürecek yani.
Şu an yaklaşık 28 bölüm falan var. Bir editörlük kısmı olacak.
28 bölüm. Hı
Editörlük kısmı bittiği zaman yayınlanacak.
hı. Hadi bakalım. Hayırlısı.
İnşallah.
Peki bunun dışında normal hayatın nasıl geçiyor?
Normal hayatım aslında
Bir günün nasıl geçiyor?
şöyle tarif edebilirim. Benim her günümde bir okuma, bir öğrenme aktivitesi var.
Hı hı.
Her zaman var. Hep de vardı. Dersim olduğu günler genelde üniversite kısmı var. Benim yürüttüğüm ekstra projelerimin bazı işleri var. Onlarla uğraşıyorum. Bunun dışında bir sosyal hayatım da var tabii ki de. Aslında normal bir gençten çok bir farklı bir şey yapmıyorum.
Tabii ki. Fazlasıyla yapıyorsun aslında. Öğrencilik döneminde mesela sen şimdi öğrencisin. Bu dönem içerisinde engellilerde ilgili birçok ne bileyim projelerde yer alıyorsun.
Evet, öğrenciyim. Evet.
İşlerine. Bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Şöyle bahsedebilirim. Aslında yaptığım proje engelleri biraz anlamak için. Yani benim çocukluğumdan beri yaşadığım şeyleri insanlara gösterebilmek için.
Evet.
Bu projeyi ben birinci sınıfta yazdım. Üniversite birinci sınıfta. Sanal gerçeklik aracılığıyla engellilerin yaşadıklarını insanlara göstermeye çalışıyoruz.
Evet.
Mesela diyelim ben normal sağlıklı biriyim. Ben o VR gözlüğü taktığım zaman bir kolumun ya da bir uzvumun olmadığını görüyorum.
Hı hı.
Bu sana neler hissettiriyor?
Evet. Neler hissettiriyor genel itibariyle?
Aslında bu ilk başta bakıldığında çoğu insana ağır gelen bir şey. Yani kabul etmesi kolay bir şey değil. Ama kabul ettikten sonra da bununla yaşaman gerekiyor.
Evet.
Ve bence insana farklı şeyler kazandırıyor. Bana kalırsa.
Evet. Sen engelli konusunda farkındalık yaratmaya çalışıyorsun yani, genel itibariyle.
Evet. Evet.
Ailen nasıl? Onlarla aran nasıl?
Ailemle aram gayet iyi. Hiçbir sorunum yok onlarla. Her zaman yanımda oldular, destekçim oldular. Ne yaparsam yapayım. Üniversite hayatımda çok destek oluyorlar. Bir de bizim gibi bu tip sağlık sorunları yaşayanların ekstra desteğe ihtiyaçları olabiliyor. O durumlarda da sağ olsunlar çok yardımcı oluyorlar.
Çok güzel.
Devamında neler var?
Aslında hayalimde bir ajans kurmak var. Bir ajans kurmak istiyorum ama kurduğum ajansın yaratıcı şeyler yapmasını istiyorum. Herkesin yaptığı şeyler gibi değil. Daha özgün.
Sıra dışı.
Evet, yani benim kafam biraz öyle çalışıyor. Herkesin düşündüğü gibi düşünemiyorum. <laughs> İstesem de olmuyor. Bir yerde mutlaka bir farklılık çıkıyor. Ama bundan rahatsız olmuyorum.
Doğru. Yani doğrusu da bu belki ya da farkındalığın senin farkın. Yani güzel bir şey inşallah olur.
İnşallah.
Peki üniversite nasıl gidiyor?
Üniversite güzel gidiyor. Ben bölümümü çok severek gittim. Hatta neredeyse tek tercih yaptım diyebilirim.
Evet.
Bölümümde gitmeden önce bölüm başkanıyla iletişime geçtim. Dedim ben bölümü istiyorum. İşte birkaç soru sormuştum ona. Sağ olsun çok anlayışla karşıladı. Şu an gayet mutluyum ben ve medya sektöründe olmayı düşünüyorum ileride.
Hı hı.
Eğer istediğim gibi giderse kendi arkadaşlarımla birlikte bir ajans kurmak niyetim var. İleride yine istediğim gibi giderse kitabımı yayınladığım zaman onun bir seri halinde olmasını istiyorum. Seri kitap olmasını istiyorum. Onun bir 3-4 tane yazmayı düşünüyorum. Öyle bir niyetim var. Bakalım hayat ne gösterecek.
Tabii ki onu göreceğiz. Sen beklentilerin zaten bunun üzerinde, yani olması üzerine.
Evet.
İnanıyorum ben yapabilirsin diye. Kitap da bayağı kalın olacak herhalde.
O civarlarda.
Değil mi?
Herhalde.
Peki okunabilirliği nasıl olur sence? Kalın kitapları insanlar pek okumuyor.
Aslında konu konusunda biraz farklı bir konu seçtiğimi düşünüyorum. O yüzden olabildiğince akıcı hale getirmeye çalışıyorum ki insanlar okuyabilsinler.
Evet, o önemli. İşte orası önemli. Evet. Bunu da yapıyorsundur zaten. Kardeşin ne yapıyor?
Kardeşim şu an iyi. Okulu gayet güzel gidiyor.
Aranız nasıl?
Bizim aramızda abi kardeş ilişkisinden farklı bir arkadaşlık var gibi bir bağı da var.
Hmm.
Bir de şimdi abisi biraz böyle farklı bir durum olunca o da otomatik olarak farkındalığı yüksek bir çocuk olmuş oluyor.
Evet.
Yani böyle bir insan gördüğü zaman ne yapması gerektiğini biliyor falan. O da iyi bir şey.
Kesinlikle. Sen zaten çevrende ister istemez bir şekilde konuşmasan bile bir farkındalık yaratıyorsun yani.
Umarım yaratıyorumdur.
Yani öyledir. Kesinlikle öyledir. Bunu ben kendimden de biliyorum.
Peki hayat nasıl gidiyor? Yani ileride şimdi bunları yapmak istiyorsun. Yolunda gitmeyen bir şeyler var mı?
Aslında yolunda gitmeyen şeyler pek benimle alakalı olan şeyler değil. Yani biz engelliler olarak yaşadığımız bazı sorunlar var.
Evet.
Ve bu sorunların aslında kaynağı biz değiliz. Yani bu dünyanın, bu şehirlerin bize göre zamanında yapılmamış olması.
Evet.
Örneğin bir insan, benim yaşımda biri, bir genç dışarı çıkmak istediği zaman aklındaki sorular temel sorular oluyor genelde.
Evet.
İşte nasıl giderim, nasıl dönerim falan gibi. Bunun cevabını da çok kısa bir şekilde bulabilir. İşte ama bizde o yok.
Evet.
Yani beni kim götürecek, kim getirecek, gittiğim yer bana uygun mu değil mi?
Evet.
Dönüşüm nasıl olacak?
Evet.
Bu tip sorular her zaman var.
Değil mi? Olacaktır da zaten.
Evet, insanlık devam ettiği sürece her zaman olacak.
Olacaktır. Yani bunların artık bir tedavilerinin bulunması ya da ortadan kalkması gerekiyor.
Gerekiyor.
Yani çok uzun süreli sıkıntılar. Ve bunların bir şekilde geçmesi gerekirken hala aynı sorunlarla uğraşıyor.
Aslında biraz daha farkındalıkları artıyor olsa her şey değişebilir.
Evet. Tabii kesinlikle haklısın. Bir farkındalıkla başlar her şey.
Aynen öyle.
Evet. Başka neler söylemek istersin?
Aslında benim çevremde gördüğüm ve geçmişinden duyduğum kadarıyla da engelli insanların bir şey yapamayacağını düşünen insanlar çok var.
Var.
Mesela fizik tedavi gördüğüm yerde, hastanede bir olayla karşılaştım. Bir kadın benim fizik tedavi görürken bana şey dedi: okuyor musun? Yani sanki zaten okuyamayacakmışım gibi. Okuyorum dedim.
Hmm.
Nerede okuyorsun dedi. Üniversitede okuyorum dedim. Bir inanmadı falan. Değişik bir tepki verdi. Bu çok oluyor. Ben de bunları aksi yönüne çevirebilmek için farklı işler yapıyorum. İşte üniversitede yürüttüğüm iki tane projem var. Bir tanesinin başkanlık görevini yürütüyorum. Diğeri zaten az önce anlattığım engellilerle ilgili olan proje. Bunları yapıyorum ki insanlar bizim neler yapabildiğimizi görebilsinler diye.
Umarım etkili olacak.
Olacaktır elbet. Yani niye olmasın ki? Sen yürekten ve aynı zamanda yaşayarak görüyorsun her şeyi. Yani yaşayarak görmek başka bir şey. Yani görerek sadece işte bakarak yapmak başka bir şey.
Aslında bendeki yazarlık kısmı da biraz oradan geliyor.
Evet.
Yani insan yazabilmesi için bir şeyler yaşamış olması gerekiyor.
Evet, bir yaşanmışlık lazım.
O olmadığı zaman pek böyle duygulu şeyler ortaya çıkmıyor.
Evet. Bunun için bunları sen yapacağına yürekten inanıyorum. İkinci sınıftasın.
Evet, ikinci sınıf.
4 yıl mı 5 yıl mı hazırlık var mı?
4 yıl.
4 yıl. Samsun'da potansiyel var mı senin amaçlarınla ilgili?
Aslında var, birçok ajans var, güzel işler yapıyorlar. Ama bu işin temel kaynağı her sektörde olduğu gibi İstanbul, Ankara, İzmir büyük şehirler.
Hmm.
Ama benim sektörümde şöyle bir farklı yön var. Biz uzaktan çalışabiliyoruz.
Evet.
Yurt dışı, yurt içi, her şey yani nerede olduğu aslında çok önemi yok. Her yerde iş yapabiliriz.
Peki başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Aslında söylemek istediğim bir şey var.
Söyle.
Ben insanların biraz daha anlayışlı ve farkında olmasını istiyorum. Yani mesela bizi gördükleri zaman sanki hiçbir şey yapamayacakmışız gibi davranmalarına gerek yok.
Evet.
Yani sen o insanın ne yaşadığını bilemezsin. Evet ama bu onu yargılamana gerektirmez. Yani
Tabii ki.
ben bu mesela okul olaylarında özellikle bu çok yaşanıyor. Bizim üniversiteye gittiğimizde çok fazla inanmıyorlar. Çünkü o insanlar okuyamazmış gibi düşünüyorlar.
Evet. Aslında alan ve ulaşım ortadan kalkarsa herkes okuyabilir bir şekilde.
Tabii ki de. Yani bizim niye eksiğimiz olsun ki?
Yani. Ama maalesef işte dedi ki bu zaman alıyor, çok yavaş yürüyor.
Ya aslında biraz insan bu tip şeyler yaşayanlar biraz erken olgunlaşıyorlar. Ve farklı şeyler görüyorlar.
Evet.
Yani onların gördüğü dünyayla diğer insanların gördüğü dünya aynı değil bence.
Evet.
Biz daha farklı yönleriyle bakabiliyoruz her şeye.
Evet.
Vallahi benim sana soracaklarım bitti. Tıkandım yani. Ben zaten seni tanıyorum. Çok sevilen bir insan olduğunu biliyorum.
Teşekkür ederim.
Yani diyorum ya, dokunduğu yerde bir farkındalık olan bir insansın.
Teşekkür ederim.
Bu kesinlikle böyle yani. İşte başka söylemek istediğim bir şey yoksa uçalım.
Şu anlık yok. Biz zaten tekrar konuşuruz.
Tabii ki canım, biz her zaman bir aradayız.
Evet, aynen.
Evet. O zaman bitirelim programı. Ne dersin?
Olur.
<laughs> Tamam. Ben katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kırmadın beni. Sana ve ailene sevgiler iletiyorum.
Teşekkürler.
Hepinize sevgiler, saygıyla selamlıyorum. Sevgili seyirciler, Samsun'un Nabzı ve KÜSAD ekranlarından yayınladığımız Engelsizsiniz programının bu haftada sonuna geldik. Konuğumuz Sinan Sallabaş ve Yiğit Tüysüz'dü. Onlara da geldikleri için tekrar teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.